Selam arkadaşlar. Bugün karşımda tam bu kayalıkta bir tane, belli olmayı videodan ama şöyle göstereyim. Şöyle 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 bir tane büyük bir üçgen var. Şimdi tam karşımızda güzel bir üçgen işaretimiz var. Aşağı yukarı çapı bu tarafı 50 santim, bu tarafı da 50 santim, bu tarafı daha dar gibi görünüyor. Söyle bakalım ne diyor bu? Bir kasa mı diyor? Ne diyeceğim bu işe?
Şimdi abi bana sorarsan arkadaş, yani bana sorarsan bu üçgendeki olay şu bölgeyi görüyor musun?
Hah. Aha.
Burası daha uzun gibi. Şöyle şey yapsak şimdi tam da santimetreyi de almamıştık yanımıza ama bence bu evet biraz daha böyle belirgin ki bence bu bölgede arama yapılması lazım.
Burası daha uzun. Evet.
Zaten buraları daha kayalık yani bence
Zaten ben senin videonu seyrettim. Bak şimdi bu üçgen işareti var burada da.
evet.
Şimdi bunu ben olsam bunun bir kasa olarak algılarım ve bunu direkt açmaya çalışırım.
Evet.
Ama senin videonu seyrettikten sonra bu sefer anladım ki sen onu işaret olarak belirlemişsin ve bir mezar olduğunu belirlemişsin.
Bu evet. Evet muhtemelen bu bir işaret.
Ha, şimdi ondan sonra bir düşündüğümüzde tam burada bir tane sunağı var.
Bu bir işaret.
Zaten şeyi var.
Ha, bak ben burasını fark etmedim. Ha doğru doğru çok güzel.
Evet bak. Tam şuradan akıtma yeri var ve tam işaretin üzerine akıyor.
Evet. Evet. Tam öyle ya. Ve bence bu bölgeleri makinayla şey yapmamız lazım.
Bu bölgeyi arayacağız da.
Burada kaya mezarı olmayı yani %100 büyük ihtimal burada öyle olması lazım.
Sen de şimdi burada kaya mezarı var. Büyük ihtimal %100 kaya mezarı var. Ama öyle bir sorun var. Kaya mezarı ben açmayayım. Kimsenin de açmasını tavsiye etmeyeyim. Kaya mezarı keşfetsek bile bunu gerekli yerlere söyleriz. Burada bir mezar var.
Tabii o arkeoloji işi.
O açsınlar. Ben deyim buraya bir makine açalım. Bir kasa bir şey varsa kasanın hediyesini alalım.
Süper olur. Buralarını bir araştıralım.
Ama kaya mezarı için gerçekten zaten çok büyük çalışmalar yapmak lazım. Ve yasal olmayan bir çalışma olacak kaya mezarı açarsak. Ki burada bağ gibi durayım. Senin dediğin gibi ise tam şu artık üzerinde ağaçlar maaşlar büyümüş, böyle kızılcıklar falan büyümüş ama şurası nasıl yukarı doğru hiçbir yerde kayalıklar yok.
Tabii yani.
Burasını dolaştık, araştırdık biraz daha. Hiçbir yerde kayalıklar yok. Sadece burada var. Sadece şuracıkta var. Şurada var.
Ben de bir makine tutalım.
Evet.
Bir kasa vardır buralarda. Ya bu mezarsa bunun bir müjdesi vardır. Bir hediyesi vardır. Hediyesini alalım. Eğer hediye varsa demek ki mezar da var. İşaret doğal oluşum olmamış olacak.
İşaretimiz.
Ve gerçek bir işaret olarak algılamış olacağız bu işi. Eğer bir define kasası bulabilirsek buralarda yakında olması lazım. Şimdi sen ne dersin? Bu yönde olması lazım dersin. Şu yönde.
Bence bu yönde. Yani büyük ihtimal o yönde olması lazım.
Tamam. Tamam. Makine zaten gösterecek. Bugün usta defineci ile beraber bir kasa arayacağız. Açmaya çalışacağız. Eğer bulursak. Mezarı bulduk sanırsak. Ama dediğim gibi kasası varsa demek ki gerçekten %100 mezar var. Ben öyle düşünüyorum.
Umarım güzel bir çalışma olur.
Hadi bakalım.
Arabaya mı gidelim bak.
<laughs> Şimdi ustam makine açalım. Şuralarını bir inceleyelim.
Evet.
Hava da acayip sıcak bugün şansa. Çok
Yaz mevsimi.
nemli, nemli bir havaya denk geldik. Ayakkabımı buldu.
Vay be.
Hemen buldu ayakkabımı, gördün mü?
Ayakkabıda ne güzel.
<laughs>
Her gün bir yeni numara öğreniyorum ha. Ne güzel ya.
Vallahi. Şimdi tam kızılcığın altındaki işaret. İşarette bir şey yok. Şuraları güzelce bir aramak lazım. Güzelce bir açmak lazım. Çünkü dediğimiz gibi ciddi bir meblağ olabilir burada.
Ayağını böyle şey yapayım. Al.
Baksana sanki şurada da bir üçgen vardı.
Üçgen var gibi değil mi?
Evet.
Öyle gibi ya.
Vallahi öyle.
Ama orası böyle biraz oyulmuş gibi de. Bu tam orijinal ha.
Hı hı.
Bu tam üçgen belli zaten bir işaretin.
Bu tam çok güzel bir şekilde yapılmış bir üçgen. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Mükemmel. Bir harika. Muhteşem ötesi diyebilirim. Burada ise sanki bir küçük bir kasacık varmış da belki başkası açmış da olabilir ha.
Olabilir. Daha eski dönemlerde de olabilir.
Hı hı. Eski dönemde daha soygun yemiş olabilir. Ama asıl mezar tam şimdi baktığım yer gibi görünüyor. Şuralarda zaten
Evet. Bu kaya çıkıntılı olması da zaten.
şu kayayı görüyor musun?
Ha.
Tam o kapı şey olarak kullanılmış galiba ya.
Ha.
Baksana bayağı büyük.
Bir araştır bakalım.
Bayağı büyük.
Bayağı büyük.
Hı hı. Tam mezar girişi burası sanki. Baksana nasıl bir dördülü şekil verilmiş zaten.
Dörtgen tam kapatılmış zaten sanki.
Hı hı. Tam kapatılmış. Tam kapı burası.
Oraya konmuş.
Şurada bir kasacık var gibi. Ama makinede sinyal yok. Hemen müjdeler. Eğer buradaysa şuralarda müjdelik olması gerek. Bana sorarsan. Eğer almadılarsa tabii. Ama mezar burası.
Evet.
Mefta burada yatıyor. Şu açamıyorum.
Dur ben yardım edeyim, şey yapayım insanlarla.
Evet, al şunu. Al şunu. Ben makineyle şunu bir kontrol edeyim.
Burasını temizlememiz lazımdı zaten. Ya, güzel çalışmak için de.
Tabii makine sinyal versin, her türlü şöyle temizleriz.
Evet.
Burada gerekirse ağaç bırakmayız. Sadece hop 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 bak.
Hayda.
Bak bak bak.
Renkli mi? Renkli mi?
Bak bak zaten kasa. Şimdi rengini anlayacağım. Şimdi hemen bir şey verelim. Grafik alalım. <laughs> Sinyale bak.
Vay be. Oo.
Değerli %70 altın diyor ya.
Oo.
Görüyor musun? Ne yazıyor bu da?
Bak %70 altın.
%70 altın yazıyor.
Oo.
Tamamdır. Kasa şurası.
Burada da büyük. Şurası, şurası diyorsun. Bak zaten orası tam böyle.
Şurası kasa. Hı, tam. Tam şurası kasa. Hop.
Oraları biraz şey yapmamız lazım.
Kasa şurası. Şurası. Hatta bu bak oynamış bile. Şuraları yok çıkmayacak ama oynatabiliriz.
Temizlememiz lazım. Ben.
Temizlet. Şuraları açmamız lazım.
Oo.
Tamam. Tamam ben dur alacağım şeyleri.
Ha?
Alacağım.
Tamam.
Aletleri alalım.
Tamam.
Burada çalışalım da hemen.
Tamam.
Şu ağaçları biraz temizleyelim ama.
Evet. Tamam, ben onları çekeyim.
Tamam.
Sen istersen makineyi al.
Tamam ben şeyden getireyim biraz. Malzeme getireyim.
Tamam.
Şunları biraz temizleyelim.
Ben burasını temizleyeyim, sen şey al.
Çünkü büyük bir kasa bu. Bak küçük bir kasa değil. Şurada hafif oksitlenmeler falan varmış. Evet. Güzel bir müjdelik alacağız biz buradan ya. Öyle görüne işte.
Vay be.
Güzel. Güzel. İşte makineden bunu bekledim. Ben hazır makine elimizdeyken şöyle arkaya gidip arkayı da kontrol edeyim.
Ha? Evet, ben burasını biraz temizleyeyim.
Tamam. Ben bir arkayı kontrol edeyim. Bir üzerine çıkayım. Başka bir şeyler varsa eğer. Kasayı bulduk. Hop. Şuraları kontrol edeceğim. Oo sen görsen burası tam mezarın üzerine var şu anda. Ben şimdi buraya büyük başlık salsam alttaki meftayı da yakalarım biliyor musun?
Reis bir sal bakalım sen orada şey yap.
Nereye, oraya mı?
Aa.
Tamam. Şimdi kasa şu. Şu taş bana sorursan da. Şu küçükten başlayalım.
Sinyal oradan geldi.
Hı. Sinyal buradan geldi.
Bak o zaten belli koyulmuş ondan sonra bak.
Aha koyulmuş. Bunlar da sıkıştırmak için konulmuş.
Hmm.
Kasayı sıkıştırmak için yapmışlar.
Zengin, çok zengin. Çok medeniyetler geçmiş buralarda.
Evet.
O yüzden de güzel zenginlikler var.
Evet. Zaten bu işi sevmen için ilk önce tarihi sevmen lazım. Böyle
Aynen öyle. İlk önce tarihi sevmen lazım, tarihi bilmen lazım.
tarih. Evet.
Şu büyük taşı alsam kasanın önünü açacağım. Adamlar öyle büyük taş koymuşlar ki.
Tam öyle.
Tam kasanın önüne. Alırız ya. Allah'ın izniyle.
Ben de yardım ederim şimdi. Şey getirmem lazım.
Tamam, sen de yardım edersin.
Buradayız. Halledeceğiz. Oo, kıpırdıyor zaten. Oho.
Tamam.
Ne diyorsun? Eskiden insanlar daha mı akıllıymış sence? Yoksa
Vallahi daha becerikliymiş diyebilirim.
değil mi?
Daha becerikliymiş.
Şimdi bu kadar teknoloji var, şey var ama
Çünkü şimdi teknolojiye çok güvendiğimiz için ve paranın gücü var şimdi.
evet.
Paranın gücünle bir sürü şey alabilirsin. Ama eskiden öyle değilmiş. Eskiden paran da olsa ne alacaksın? Bir tane at alacaksın. Bir tane at arabası alacaksın. Ne alacaksın anasını zaten? Bir sürü altın olsa ne yazar?
Evet. Evet.
Birkaç da köle alabilirsin kendine. Ama şimdi öyle değil. Paranın gücünle adam onu bunu alıyor. Bir bakıyorsun elleri beceriksiz ama cebi kuvvetli. Cebi kuvvetli adam şimdi bu dünyada cebi kuvvetli adam hükmediyor. Çok acayip bir şey. Eskiden ise bileği kuvvetli hükmedermiş.
Evet. Tam öyle oldu.
Şimdi cebi kuvvetli. Devir değişti.
Evet işte devir değişiyor.
Devir değişmiş.
Oo, çıktı çıktı. Haydi. Haydi tebrikler bak.
Hadi hayırlı olsun.
Bak.
Hayırlı olsun. Şeyini açtık. Şimdi kasa ortalıkta kaldı.
Belli burası böyle.
Hı, çok güzel ya. Çok güzel. Ben, eğer makinenin verdiği sinyal de doğruysa,
%70 altın diyordu ha.
vallahi öyle dedi.
Yüksek.
Makinenin verdiği sinyal de doğruysa demek ki nedir? Tam burası kaya mezarı. Şurası.
Evet.
Kökler sarmış.
Ha, kökler de şey tutmuş. Balta da var. Balta da sende teçhizat tamamdır ha.
Tabii canım.
Baltan da yanında istersen.
Ben misafirime taşıtmam bir şey.
Vallahi zaten dedin ya her şey var. Sen gel yeter falan dedin.
Ha, vallahi.
Ben şey yapmadım.
Vallahi kasanın dibine dolaştım.
Şimdi nereden? Şuradan bir yerden girebilsem ama böyle açalım mı? Ne kessem acaba? Bilemedim. Ya bu da kama çıksa tam çıkacak da kamayı önce çıkartmam lazım. Hı, kırıldı.
Kırıldı.
Kırıldı da içinde kaldı.
İçinde kaldı.
Bir parçası içinde de onu da çıkartırız ya. Bir şekilde. Zaten arkası öyle boşluk var. Öyle boşluk var, çok güzel. Öf, terledim. Çok nemli bir hava bugün.
Önemli ya. Tamamdır. Orası halloldu orası da.
Tam şu kamayı. Bak kasanın tam şeyi olduğu bölge işte burası. Tam şurası. Artık yavaş yavaş açılır bu. Öf. Şimdi dereceğim iki nefes alalım da. Bu sefer de bana çok kötü yorumlar yazıyorlar.
Tamam.
Yok derler sen tamam açarken videoyu kestin. Ya arkadaş yoruluyor o da anasını satayım. Şimdi tam kamayı çıkarttım.
Yani şöyle sırtı su içinde adam.
İki nefes alayım dedim. Ama bu sefer kesemem videoyu. Çünkü kestiğin zaman bu sefer de öyle yok efendim sen orada kestin. Şöyle onu yaptım bunu yaptım. Çok şey insanlar var ya öyle senin küçük bir açığını arayan insanlar var. Acayip.
Ya ne yapacaksın kardeş? Her türlü insan var her yerde.
Her türlü insan var. Her zaman bir sürünün içinde kara koyun varmış, olmuştur yani.
Evet öyle zaten ya.
Gerçekten bu insan bazen de boş ver hiç YouTube'la uğraşma.
İnsanoğlu öyle.
Ama işte YouTube'da benim ne zevk veriyor bana? İşte bana destek olanlar zevk veriyor. Ya güzel yorumlar okuyun, böyle güzel şeyler okuyun.
Öyle zaten.
Bir de çıkarttığım şeyi istiyorum ki izlensin çünkü nasıl bulunduğunu öyle kolay bir şey değil bu olay.
Ha.
Öyle dağa çıkıp da eline murç alıp da olacak iş değil.
Bilgi paylaşmak güzeldir bak.
Bilgi paylaşılması gerek.
Çok güzel bir şey. Bilgi paylaştığın zaman yararlı olur. Sen de biliyorsun.
Aynen öyle.
Sen paylaşmasan ben görmem.
Tabii.
Böyle ben görmem o güzel yerleri. İyi oluyor ya. Çok güzel bir şey.
Şuraları kırdık, iyi oldu. Efendim. Öf. Ha biraz sen çalış.
Getir.
Biraz sen çalış. Ben yoruldum. Videoyu kesmeyeyim.
Ne diyorsun, buralardan mı böyle devam edeyim?
Hı hı.
Daha iyi olur.
Bak adamlar kasayı yaparken şurada murç izleri var, görüyor musun?
Evet.
Kasayı yaparken oluşmuşlar. Tam oraya da güneş vuruyor şimdi.
Evet.
Videoda güzel görüneyim mi görünmeyeyim mi?
Ya ben böyle biraz gölge yapayım ya. Daha güzel görüntü olsun. Amaç o değil mi hani?
Hı hı.
Şey olsun. Adamlar da görsün.
Öf.
Katılmak isteyen arkadaşlar varsa şeyse böyle. Davet ediyor musun? Ben bazı videolara baktım, bazı başka arkadaşlarla da şey yaptım.
Ha bazen şey yapacağım ya böyle. İsteyim ki böyle birleşelim, toplaşalım. Bir gün güzel bir yere gidelim. Nasip kısmet, şimdi bu korona olayı var. Bu korona olayından bir kurtulsak.
Evet ya, bu illetten bir kurtulsak zaten.
Aha, zaten şimdi dışarıda adam gördün mü sanki düşmanınmış gibi <laughs> hissedersin onu.
Yani biraz öyle oluyor ya.
Adam dersin acaba hasta mı değil mi? Bilmeysin ki. Kimse kimseyi bilmiyor şimdi. Bu illet de öyle bir şey fazla belli etme kendisini. Bazı insanları öldürüyor, bazılarını belli etmeyin.
Bazıları çok kolay geçiriyormuş. Benim arkadaş vardı.
Hı hı.
Kolay atlatmış ama bazıları da
İşte belki ben de atlattım. Geçenlerde bir ara nezle oldum.
yok ya.
Vallahi oldum dedim. Acaba dedim ama o akşamı bir heyecanlı olaylar yaşamıştım.
Aman aman.
İzlemişsindir belki de videoda. Biraz kovalamaca movalamaca yaşadık.
Belki ondan. Ha onu. Ya o neydi ya?
<laughs> Vallahi
Vallahi cesursun ya, cesaretlisin ha.
sabah arabada yatmışım. Yattım o işte. Sabah bir şey ettim. Ses mes gitmiş ha. <laughs> Ses mes kalmamış.
Ama çok tehlikeli yalnız öyle dolaşma şey yapma ya.
Vallahi çok tehlikeli işe kalkıştım ama gözü kararttım biliyor musun? Ya dedim tamam böyle güzel bir tane kasa bulmuşum. Tam açmaya kalktım, adam gitmiş bana kafama taş atacak ha. Nefret ettim ya, gözüm karardı ya.
Zaten sana bir itirafta bulunayım. Cesaretine hayranım ha. Hani o mağaralara giriyorsun ya.
Hı-hı.
Daha oradan böyle vursam fırlamasın ama dikkatli ol.
Vur, vur gitsin. Yok yok of, şey olmaz.
Dikkat et, fırlarsa.
Açılacak bak. Oynuyor oynuyor.
Oynar, ha bak buradan yarıldı.
Gelecek o bak. Bak gelecek o zaten bak.
Hı hı. Tamam tamam. Oo, çok güzel oldu.
Tamamdır ya, değil mi?
Tabii çok güzel oldu.
Biraz daha şey yaptık mı tamamdır. Yani o mağarada hep şey soracağım sana. Hiç mi böyle bir ayı falan bir şeye denk gelmedin mi hiç böyle ya?
Vallahi ayıya denk gelmedim.
Videolarda.
Ayı bokuna denk geldim. O zaman biraz korkmuştum dedim.
Vallahi.
Hatta taze de öyle bir videom vardı, izlemiştim bilmem de.
Geliyor, geliyor.
Vallahi
Evet, onu görmüştüm mağarada. Bir yıl önce miydi falan böyle bir tane değil mi?
öyle bir şeyler.
Gelecek.
Gelecek de yine sıkıştı bu ya.
Sıkıştı bir yerden ya.
Hmm.
Neyse burasını da kırdık mı tamamdır.
Oradan açmamız lazım bizim onu.
Hı-hı.
Sıkıştıran bölge orası. Tam orası açılması gerek.
Ama bak böyle şey yani geliyor. Şu küçük, bu şu küçüğü mü alsam, bunu mu alsam?
Hı hı. Hatta o alınması lazım. Ondan sonra bunun alınması lazım. Ondan sonra alttaki alınması lazım ki tam kasa açılsın.
Bunu alırsak tamamdır. O üstü çıkar.
Hı hı. Aynen öyle.
Tamam tamam. Olacak. Böyle vuracağım ha, dikkatli olayım ha.
Tamam. Dur gitsin. Yok.
Ha?
Yok. O taşı kırmaya çalış. Şunu.
Kırayım mı böyle?
Aha. Bak.
Ortadan bir çarpayım böyle ha?
Aha. Ortadan çarp onu. Ha. Onu kırmaya çalış ki.
Ha.
Ha. Bak mesela şimdi kırıldı.
Ha. Ya onun kolayı var desene.
Ha, tam onu kırdın mı? O iki parçayı çıkarttı mı olay olur.
Ya.
Gibime geliyor.
Akıl üstün, akıl akıldan üstündür ya. Şuraya bak adama.
Hı hı.
Uğraşacaktım yoksa abi. İşte öyle ya ben.
<laughs> Çok kasa açtık be. Ama çok uğraştırıyorlar. Bu kasalar bu çok kolay çıktı. Şansın, sen şanslısın.
Aa.
Vallahi geçenlerde bir kasa açtım.
Aslında
Anam ağladı vallahi. Çok kolaydı. Çok zordu.
videoda 15-20 dakika gördüğümüzden böyle zannediyor insan ama saatlerce sürüyor ha.
15-20 dakika ama senin saatlerini al hiç. Bazıları da işte sen kestin şey ettin. Ya arkadaş gerçekten kesmesem 2 saatlik video atsam kim seyredecek o videoyu?
Kim seyredecek, doğru.
Kim seyredecek?
Sıkılır millet değil mi?
Ha?
Ya aslında
Adam diyecek ki de sade orayı sade orayı sade orayı. Ya neyi seyredeyim ben bunu?
sanat izleriz aslında da. Ama bazıları sıkılır da ya şimdi herkes.
Ya şimdi senin o kadar emek vermişsin. Emeğine yazık olur kimse seyretmezse.
Doğru doğru. Doğru söylüyorsun. Şimdi bu şey böyle böyle.
Dene bakalım. Adamlardan bana bir kazma kalmıştı. O kazmayı getirseydim keşke.
Ha?
Geçenlerde
Ha, aldın mı sen onu?
aldım tabii ya. Onların kazmasını bırakacağım aman koyayım.
Ama takip ediyorlar ha.
Vallahi takip ederler.
Dikkatli ol.
Bakalım buralarda yoklar mı?
Ya iki kişiyiz.
Onlar bizim başımıza bela olacak. Onlar da bakalım.
İki kişiyiz ya.
Videoda daha o kadar dalga geçtik şey ettik. Ya onlar herhalde beni tanıyorlar. %100 eminim. Bazen de işte arkama takılıp takip ediyor herhalde.
Açılacak gibi açılmayı.
Az kaldı ya şuraları.
İlginç. İlginç. Az kaldı ama.
Şuraları bak zaten koyulmuş bak, sıkıştırılmış.
Hı hı.
İyi işçilik yapmışlar ya.
Hı hı. Aynen öyle. Güzel çiçek.
Sanki böyle geliverecek ha.
Ha vallahi.
Geliyor ha.
Vallahi. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Geliyor.
Yes John. Kasa açılıyor John.
Bakalım bismillah.
Uuu. Oğlum ne taş çıkarttım ben.
Vay be. Tekerliyorum buraya ha. Bak ayağını çek, ayağını.
Tekerle teker. Tamam tamam.
Ayağı çek.
Tamam.
Heh. Şöyle atayım bunu.
Tamam. Ben sana bir şey diyeceğim. Bu taşı oradan alacağız.
Ha.
Ben şimdi videoyu kesmeyeyim. Yok efendim böyle oldu şöyle oldu.
Ha.
Benim çantadan pointer getirsene. Aha aha.
Pointer orada mı? Hemen.
Pointer getir çantadan.
Oh.
Videoyu kesmeden önce şöylece şey diyeyim.
Dur, beni bekle, beni bekle.
Tamam açmayacağım. Bu taşı kaldırdım mı olay zaten bunun altında.
Beni bekle, görmek istiyorum.
Böyle yapayım da videoyu kesmediğimi anlasınlar.
Buyur sen pointeri. Dur şimdi sen onu istersen.
Al kamerayı. Al kamerayı.
Ha tamam, tamam, tamam.
Al kamerayı. Sonuçta yeri ben buldum. Ben açmam lazım.
<laughs> Tabii, tabii doğrudur ya.
Ya bu definecilikte büyük şeyler var oğlum.
Vay vay vay.
Baltayı maltayı uzak tutayım senden de.
Yok canım, şey yapma.
Büyük bir şey çıkarsın.
Aman.
Aman baltalar.
Aman.
Onlar benim tarafa alayım ha.
Aman Allah korusun yani. İnsanoğlu yine şaşar maşar ama.
İnsanoğlu şaşırır. Vallahi şaşırır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Vay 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 vay.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ses buralardan geldi abi ha.
Hı hı, tam şuradaydı ya. Tam kasın içinden ses geldi. Pointer açıldı.
Pointer.
Açıldı. Bir şey yok.
He?
Ya o kadar sinyal geldi.
Ha?
İlla bir şey vardır bak.
Var var var.
Var tabii canım.
Kayaları al bakalım.
Makine sinyal verdi. Niye verdi? Sinyali onun için verdi.
Ben böyle yakın çekim yapayım.
Bak aldım elime. Az siktir.
Bu evet evet yüzük.
Çekeyim misin şunu? Vallahi sağlam da bir yüzük. İşaretlere bak üzerinde.
Hani böyle biraz yakın.
Baksana. Bak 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 bak. Uf, erkek yüzüğü be oğlum.
Vay abi bu ne?
Erkek yüzüğü be. Bu kadar büyük kadın yüzüğü olmaz.
Oo yok yok yok.
Buradaki mezar sağlam mezar, ben sana söyleyeyim. Bu mezar çok sağlam. Bunu gerçekten açmaları lazım.
Abi işarete baksana üstlerinde.
Vay be. Dur bakalım. Kasalar boş değildir.
Şimdi.
Bir iki malzeme olmaz burada.
Bismillah.
Daha fazla vardır. Tam bu bölgeden çıktı. Hop hop hop.
Hayda.
Hop kasayı açtık be. Sinyal olacak tabii canım. Kasa açtık be. Sinyal olacak be. Dostum. Dur bakalım şuralarda. Herhalde. Hoppa. Yes John.
Ne?
<laughs> Sikkeye bak be.
Oo sikkeye bak sikkeye.
Sikkeye bak be oğlum.
Abi hani böyle ben de şey yapayım. Hem kamera görsün hem ben.
M harfi. M harfini gördün mü?
Ha, Roma.
Roma sikkesi.
Antik Roma.
Vallahi antik Roma sikkesi.
Roma sikkesi. Oo.
M harfi. Ne kadar büyük bir sikke.
Oo.
Bir tane de yüzük. Şuraya koyacağım.
Abi şuna bir bakayım ya.
Vallahi bak dostum.
Kusura bakma, hemen heyecanlandım.
Bak dostum.
Şunu bir.
Bak dostum, ben şimdi şey edeceğim. Ben daha aramaya devam.
Ağırlık süper.
Aramaya devam.
Oo. Hani oraya çekim yapayım. Şöyle bırakayım şuraya.
Aha, bırak onları. Aramaya devam. Şimdi pointer'in bulduğu bu kadar.
Evet.
Şimdi büyük makine tutacağım. Eğer başka bir şey kaldıysa onları da yakalarız.
He.
Şimdi bunları alayım.
Tamam abi, şey yap. Tamam abi.
Cebe indireyim. Cebe indireyim.
Tamam abi.
Bu taşı atayım.
At onu abi. Ben buradayım.
Bu taşı atayım.
Şöyle hem biraz nefes alayım burada. Soluk şey yapayım.
Şimdi muşlarla çekişleri şöyle şuraya atacağım.
Ha, parazit yapmasınlar.
Parazit yapmasınlar. Çünkü makine yakındaki şeyleri yakalar.
Ha bak, diğeri de buradaymış ha. Burada. Atıyorum onu.
Ha, murç mu var orada?
Atıyorum onu da oraya alta. Vay be. Ama evet.
İşte güzel bir kasa açtık ha. Şöyle koyayım. Hazır makine. Kazmayı buldu. <laughs> Kazmayı buldu.
<laughs> Tamam.
Şimdi benim arayacağım burası. Artık malzeme kalmış mı kalmamış. Kasanın içine güzelce sokalım. Vallahi büyük kasa açtık ha.
Evet. Evet.
Büyük kasa açtık. Güzel de malzeme aldık.
Bak ama ne güzel yere böyle kapak yapmışlar, kapatmışlar orasına.
Hı hı. Kapatmışlar. Kapatmışlar da malzemeyi aldık. Dostum.
Aldık galiba ya.
Hı hı. Aynen öyle. Malzemeyi aldık.
Vay be.
Bu işin müjdesi bu kadardı. Hediyesi.
Evet. Evet, asıl.
Bu kaya mezarın. Asıl mezar şurası.
Şurası değil mi?
Hı hı, aynen şurası.
Şu büyük. Var mı sinyal? Ama daha derindedir o, bayağı büyük kapaktır ya.
Bu bayağı derindedir. Bak şurada bir işaret var gibi.
Büyük bir kapak. Evet.
Şurada bir işaret var gibi ama bu bulduğum sikkeye bakarak bunlar daha Hristiyanlığı kabul etmemiş dönemde yapılmış.
Evet. Evet.
Üstte çok güzel işaretler var. Hangi döneme ait olduğunu artık müze yetkilileri çok güzel söyleyecekler. Mezar burada.
Evet.
Kaya mezarı.
Evet, çok güzel ya.
Açılmasını bekleyin. Artık yetkililer açsın onu da. Çünkü burada işler büyük ve kanunsuz bir iş olacak. Hediyesini bulduk. Ne diyeceksin ustam? Güzel bir iş çıkarttık ha.
Çok güzeldi ya. Çok çok güzel.
Bir sonraki macerada görüşürüz.